Günaydın. Bugün dört Haziran iki bin yirmi dört Salı. MoonStar T V'de Güne Bakış programına hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, A K P iktidarı seçimle kazanamadığını çökerek alıyor. Halkın iradesi bir kez daha gasp edildi. Türkiye'de gündem yine kayyum darbesi. Selahattin Demirtaş'ın bu iktidar bitti, uzatmaları oynuyor sözleriyle başlayalım. Avukat Hülya Gülbahar, Edirne cezaevinde tutulan eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş ve eski Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Selçuk Mızraklı'yı ziyaret etti. Avukat Gülbahar ziyarette Mızraklı ve Demirtaş'ın söylediklerini Bianet'e yazdı. Görüşmede bu iktidar bitti, uzatmaları oynuyorlar diyen Demirtaş muhalefete çağrı yaptı. Kendileri de farkında, bu tür dönemler sıçrama yapma dönemleridir. Muhalefetin bu sıçramayı hazırlaması, örgütlemesi gerekiyor. Bu iktidar bitti, uzatmalara oynuyor diyor Selahattin Demirtaş. Bunu iktidar bilmiyor mu, iktidar görmüyor mu sevgili seyirciler? Bana kalırsa bunu, yani bittiklerini, uzatmalara oynadıklarını en çok da iktidar görüyor. Sonra Selahattin Demirtaş muhalefete de bir çağrı yapıyor. Bu dönemler fırsat dönemleridir. Bunu değerlendirmek gerekir diyor. Bu sıçramayı, bu örgütlenmeyi yapması gerekiyor diyor muhalefetin. Peki muhalefette böyle bir sıçrama, böyle bir hareketlenme var mı? Ne yazık ki görebildiğimiz kadarıyla yok sevgili seyirciler. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi bu seçim zaferinden sonra ilk iş olarak ne yaptı derseniz, iktidarın bozulan moralini düzeltti. Erdoğan'ı, şaşırmış Erdoğan'ı, şok olmuş Erdoğan'ı, seçim mağlubiyetini sindirmeye çalışan Erdoğan'ı cesaretlendiren bir Özgür Özel portresi çıktı karşımıza seçimden sonra. Evet, muhalefet eder, bazı açıklamalar yapmaya devam ediyor Özgür Özel ama sözlere değil elbette icraatlere bakmak gerekiyor. Tam manasıyla köşeye sıkışmış iktidara bir can simidi uzattı ana muhalefet partisi ve lideri Özgür Özel. Ne yazık ki işte görüyorsunuz o seçimden sonraki yok yumuşamaydı, yok ılımaydı, bu tür söylemlerin hepsi geride kaldı ve bir kez daha iktidar seçimle yapamadığını, seçimle kazanamadığını baskıyla, çökerek, gaspla, yani kayyım uygulamasıyla elde etme yolunu seçti.
İktidarın kayyum politikası devam ediyor. Hakkari Belediyesi'ne düzenlenen operasyonda eş başkan Mehmet Sıddık Akış gözaltına alındı ve belediye yönetimine kayyum atandı. Akış'ın iki bin on dörtten bu yana devam eden P K K üyeliği davasını görevden alınmasına gerekçe gösteren İçişleri Bakanlığı, Hakkari Valisi Ali Çelik'in Hakkari Belediye Başkan Vekili olarak atandığını duyurdu. DEM Parti ise kesintisiz nöbet eylemleri başlatma kararı aldı. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Hakkari Belediyesi'ne kayyum atanmasına tepki göstererek yaşananlar henüz iki ay önce tecelli etmiş Hakkari halkının iradesini yok saymaktır. Kayyum görevlendirmesi geri çekilmelidir dedi. İstanbul Emek Barış ve Demokrasi Güçleri DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları'nın katılımıyla Hakkari Belediyesi'ne kayyum atanmasına ilişkin basın açıklaması gerçekleştirdi. C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik de basın açıklamasına katılarak karara tepki gösterdi. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları, A K P iktidarının DEM Parti belediyelerine karşı üçüncü kez bir siyasi darbe gerçekleştirdiğini kaydetti. İzmir Emek ve Demokrasi Güçleri de kayyum kararını protesto etti. KESK dönem sözcüsü Nihat Filiz, kayyum atayarak geçmiş dönemdeki yolsuzluklar mı kapatılmak isteniyor sorusu akıllara gelmektedir dedi. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu, Hakkari Belediyesi'ne kayyum atanmasına tepki göstererek kayyum denen garabete başından beri karşı olan birisiyim ve bu konunun gerçekten yerel demokrasiyi çok yaraladığını, insanların oy kullanırken nasıl ona sahip çıktığını bilen birisi olarak demokrasiyle olan bağını kopardığını düşünüyorum ifadelerini kullandı. Evet, seçilmiş başkana operasyonun gerekçesi örgüt üyeliği, P K K üyeliği. Yargılama ne zamandan beri devam ediyor sevgili seyirciler? iki bin on dörtten beri. Yani on yıl olmuş. on yıldır sonuçlandıramadınız mı diye herhalde aklı fikri olan herkes sorar değil mi sevgili seyirciler? Eğer bir örgüt üyeliği varsa on yıldır devam eden bu süreçte herhalde mahkeme bir hüküm verirdi diye düşünüyoruz. En azından düşünmek istiyoruz. Yani bu karar hukuki olmuş olsaydı böyle olurdu. Bu karar siyasi olduğu için böyle oluyor. Yani bekleniyor, halk seçimini yapıyor, seçilmiş belediye başkanına iki bin on dörtten kalan bir yargılama gerekçe gösterilerek E, görevden alınıyor ve yerine de kayyum atanıyor. Bu A K P'nin ne yazık ki artık öğrendiğimiz, alıştığımız, alışmamak gerekiyor ama alıştığımız operasyonlarından biri sevgili seyirciler. Dedik ya, halkın oylarını alamayınca halkın oylarını, halkın iradesini gasp eden bir iktidar partisi. Devam edelim sevgili seyirciler. Böyle bir tabloda hukukun olmadığı, hukukun üstünlüğünün hakim olmadığı bir ülkede ne yazık ki ekonomik tabloda düzelmiyor ki zaten ekonomistler bunun uyarısını sürekli yapıyorlar sevgili seyirciler. Hukuk yoksa, adalet yoksa o ülkede ekonomi de rayına girmez diye. Bakın enflasyon yine zirvede. Türkiye'de enflasyon yüzde yetmiş beş virgül kırk beşte son on sekiz ayın zirvesinde. TÜİK'in açıkladığı verilere göre enflasyon yıllık bazda yüzde yetmiş beş nokta kırk beşe yükseldi. ENAGSA yıllık enflasyonu yüzde yüz yirmi nokta altmış altı olarak açıkladı. Sözcü gazetesi ekonomi yazarı Murat Muratoğlu bu farka tepki gösterdi. Şöyle diyor Muratoğlu, iki kurum aynı maddelere bakıp aynı hesaplamayı kullanıyorlar. Mayıs ayında gıda enflasyonunu Türk İş yüzde yedi nokta sıfır iki, TÜİK yüzde bir nokta altmış dokuz buluyor. Mahkeme TÜİK'e sen nasıl hesaplıyorsun açıkla diyor. TÜİK mahkemeye hadi lan sen kimsin çekiyor. Sizce kime güveniyor diye sormuş Murat Muratoğlu. Bir gün yazarı Aziz Çelik, TÜİK'in enflasyon verileri üzerindeki şaibe devam ediyor yazdı ve o şaibeyi anlattı. TÜİK yargı kesinleşmiş kararına rağmen madde fiyat listesini yine açıklamadı. Oysa DİSK tarafından açıklanan ve kesinleşen yargı kararına göre enflasyon hesabına esas madde fiyat listesinin açıklanması gerekiyor. TÜİK Başkanlığı yargı kararlarını hiçe sayıyor. Anayasayı ihlal suçu işliyor. Daha da vahimi, TÜİK Başkanlığı'nın mahkeme kararının uygulanmasını ve madde fiyat listesinin açıklanmasını talep eden DİSK'e yolladığı yanıtta inanılması güç bir ifade var. iki bin yirmi iki Mayıs ayından itibaren kurumumuz tarafından hesaplanmayan ve yayımlanmayan ortalama madde fiyatlarının halen kurumda mevcut olmaması nedeniyle gönderilmesi mümkün olmamıştır. Kısacası TÜİK diyor ki ortalama madde fiyatlarını hesaplamıyoruz. Bizde yok.
Peki enflasyonu neye göre hesaplıyorsunuz? Aylık artış oranını nasıl buluyorsunuz? Madde sepetindeki ortalama fiyatlar belli değilse enflasyonu nasıl hesaplıyorsunuz? TÜİK bahane mi uyduruyor yoksa gerçekten ortalama madde fiyat listesini artık hesaplamıyor mu? İkisi de vahim. Bu durumda enflasyon verileri iyice tartışmalı ve şaibeli hale geliyor. Ancak bu şaibeli veriler Temmuz'da on milyonlarca çalışan ve emeklinin kaderini belirleyecek. Yıllık enflasyonun yüzde yetmiş beşi aşarak son on sekiz ayın zirvesini gördüğü gün Bakan Mehmet Şimşek'ten enflasyon değerlendirmesi geldi. En kötüsü geride kaldı diyor Mehmet Şimşek. Evet, iktidarın TÜİK'i sevgili seyirciler, verilerle oynamasına rağmen, enflasyonu düşük göstermesine rağmen yüzde yetmiş beşin üzerinde bir enflasyon ve bu tabloyu yorumlayan ilgili bakan en kötüsü geride kaldı diyor. Ne diyelim? Umarız bakan haklıdır da en kötüsü geride kalmıştır. Bunlar geride kalır, ülke çıkışa geçer, enflasyonda düşüşe. Ne diyelim sevgili seyirciler, ülkenin bakanına güvenmekten başka herhalde şu anda elimizden bir şey gelmiyor. Koskoca bakan yalan mı söyleyecek diyelim ve bugünkü programı böyle bitirelim. Başka bir güne bakışta buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.